Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin öğretilerini anlatmaya kaldığımız yerden devam ediyorum. Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Hak Celle ve Ala Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu bu gecenin fazlını benden başka kimse bilmez. Hiçbir mahlukun bu gecenin feyzini idrak edemez. Bu gecenin feyzinin idrak ve ihatası beşerin tefekkür kabiliyetinin haricinde ve fevkindedir buyurulmuşlardır. Bu gecenin fazlı ilahisinden birisi de bu gece içinde ölen ehli imana soru ve sual yoktur. Azaba müstahak olan günahkar bir Müslüman bu gecenin hürmetine kabir azabı görmez. Bu gecenin hürmetine bu gece taşan ve coşan rahmeti ilahi ve keremi sübhani izzetine ve bu gecede ölenler affı ile ilahiye mazhar olurlar. <coughs> Ve o talihli kimselere bir daha kabir suali iade olunmaz. Zira bu gece Kadir gecesidir. İndallah kadri yücedir. Bu gecede ana rahmine düşen said olur. Bu gece müminlere öyle bir nur taksim olunur ki bütün ehli imana dağıtıldığı halde artar ve bakiyesi de bu gece ana rahmine düşen kafir evlatlarına isabet eder. Kendilerine bu nurdan isabet nasip olan kafir çocukları yine bu gecenin izzetine İslam ile müşerref olur ve iman ile göçerler. Bu mübarek gecenin eftaliyetinden birisi de Resulü Rabbil Alemin Efendimiz'e tecelli tevhidi ef'al Recep ayının evvel gecesi zuhur etmiştir. Bu nimete binaen regaib namazı müstehap kılınmıştır. Tecelli tevhidi sıfat ise Şaban-ı Muazzam'ı 15. gecesi olan Leyle-i Berat'ı aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e bahşolunmuş ve bu nimeti ilahiye binen de yatsı namazının farzı ile salat-ı vitir arasında salat-ı berat yani berat gecesi namazı müstehap kılınmıştır. <clears throat> Tecelli tevhid-i zatı ise Kadir gecesi zuhuru gelerek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bahşolunmuştur.
Ki bu gecede olan lütfu ilahiye binaen salat-ı Kadir yani Kadir gecesi namazı müstehap kılınmıştır. Bu mübarek gecelerde müstehap olan bu namazları kılmayı sakın ihmal etmeyiniz. Yakın bir zamanda elinizden bu fırsatlar çıkacaktır. Dikkat ederseniz gün geçtikçe gücünüz, kuvvetiniz azalmaktadır. Azrail aleyhisselam elçileri biraz ikişer geliyorlar. Konudan, komşudan, dosttan, düşmandan, anadan, babadan, dededen, evlattan, genç, ihtiyar mekbere hücum edenleri gözlerinizle görüyorsunuz. Bunlar Azrail aleyhisselamın elçileri, habercileriler. Hazreti Melekül Mevt bizlere ikaz ediyor. Yakın bir zamanda sizlere de uğrayacağım. Sizleri de yakalarınızla sarılacağım. Sizleri de onlar gibi evlerinizden, mallarınızdan, dostlarınızdan ve sevdiklerinizden ayıracağım diyor. Kulluklarımız bu ikazı, kulaklarımız bu ikazı ve bu acı ihtarı duyuyor mu? Bir melek her gün bizlere ve bütün cihana sesleniyor. Doğunuz, doğrunuz ölmek için binalar, hanlar, saraylar yapanız yakılmak için diyor. Ölü çıkan hane ölen kimseyi ağlayanlara Melekül Mevt şöyle hitap ediyor. Ey şu günkü günde ölen kimseye ağlayanlar, ben vazifemi yaptım ve aldığım emri yerine getirdim. Sizler bugün ebedi sefere çıkan zata ağlayacağınıza kendi halinize ve kendi nefsinize ağlayınız. Zira yakın bir zamanda sizler de bu ebedi sefere çıkacaksınız. Ağlayıp döneceğinizi mükerrer olan o büyük seferiniz için hazırlık yapınız. Bugün ölümü tadan şu yakınınız gibi bir gün size de geleceğim. Siz de onun haline gireceksiniz. Muhterem kardeşlerim, Rabbil Aleminden ve sizlerden özür dileyerekten burada sonlandırıyorum. Başka bir sayfamda devam edeceğim muhterem Müslümanlar. Sadakallahul azim. Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun. İnşallah Teala. Amin.